Her tarafta iş var. İlle de şart kalıpçı olmasa bile duvarcı var, her şey. Yani iş bulamıyoruz, işçi bulamıyoruz.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da binlerce bina yıkılmıştı. Depremin yaralarının sarıldığı kentte devlet tarafından binlerce bina yapılırken vatandaşlar da bireysel olarak kendi yaşam alanlarını inşa ettiriyor. İnşaat sektöründe iş yoğunluğunun yaşandığı Hatay'da ustalar için yevmiyeler bin ile bin beş yüz lira arasında değişiyor. Yevmiyelerin yüksek olduğu şehirde inşaat sektöründe vasıflı ya da vasıfsız eleman bulma konusunda sorun yaşanıyor.
İşçilere ihtiyacımız var. Ee, tek başımıza hem ustayız hem işçiyiz. Artık ne yapacağımızı bil- bilmiyoruz. Bütün buradaki arkadaşlarımızın ölen Allah rahmet eylesin, ölen öldü. Sağ kalan da buradan gitti göçtü zaten. İnanın yevmiyeler binden başlıyor, bin beş yüze kadar var şu an. Şu an piyasa böyle. Bu, bu fiyatlarda bile eleman yok. Önce sebep ne? Bizim işimiz ağır. Her kimse artık böyle ağır işlerde çocuğunu çalıştırmak istemiyor. Bu bir. İki, e, kimse yok. Kimse kalmadı burada. Gerçekten kimse kalmadı. E, çağırırlarsa gelin haritadaki baş tacı gelsin çalışsınlar. Ya burada iş var. Kesinlikle kimse burada oturmaz.
İş durumu, iş var ama işte işçi yok. İşçi bulunmuyor. E, millet çoğu bırakıp gitti Hatay'ı. Antakya'yı bırakıp gitti yani. İl dışına gitti.
O yüzden iş.
E, depremden dolayı herkes evini bırakıp gitti. E, toz, duman. E, hayat, ya işçi bulunmuyor. İşte yevmiyeler işte bin lira. yedi yüz sekiz yüz bin lira. Ustaya bağlı yani.